Herkese merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomuzda Sky Wars oynayacağız. Bir saniye var. Bu sefer Skywars'u göreceksiniz. Takım savaşları gibi değil. Evet bakın. Çık hadi lan çık la. Evet geldik. Tahta kılıç veriyor ya. Ortaya ilk önce biz gidersek oh çok süper yay verdi. Yay verdi, çok süper. Şu itemlerimizi giyelim de. Evet, bir eksiğimiz yok herhalde. Baltayla dalacağız yani mühimmat. Ortaya yakın mıyız? Evet, ortaya çok yakınız. Ama ben ilk önce ada ada dolaşmak istiyorum. Şöyle adamları teker teker vurmak istiyorum ama. Allah. Adam bayağı bir iyi ya. En kötü olduğum şey kartopu ya. Ya da kartopu deme ne derseniz de iyi ya. Hadi çık la. Bir tane vurur, bir tane vurursam tamam. Ah, vurdum. O da çok iyi vuruyor. Bir şey bırakmadık ki chestlerde. Evet hadi şöyle de yok et. Şimdi götün yiyor seni.
Oho süperiz ya. Odun, odun kasmamız lazım. Çok az şeyimiz var. Evet. Biraz. Acaba kılıç kutusu falan aşağıda var mı ya? Hmm. Yapamıyorum. Bir şey bırakmıyor ki insan. Allah Allah, kimse yok ya. Oo, kazandık. Allah bizi sayıyor mu yoksa? Bu sonra arkadaşlar, ondan sonra daha yapmayacağım. Oo, çok güzel kartopu çıktı bayağı bir. Ama yay çıkmadı. Of, kılıcımız da süper. Aman her şeyimiz süper vallahi. What the fuck? Yo yo yo. Kartopu gençlik yapacağız. Yamata'ya acil gitmem lazım da o da direkt ortaya yol yapmış akıllı. Sanki ortada onu yiyip bitirmeyecekler.
Ama yay çıkmış ya, çok süper ya. Aa, team olmuşlar ya, yasak değil mi ya? Lan hack mi yani? Bırakmamış ki terbiyesiz ya. Yine kazandık arkadaşlar. İyi günler, yayınlar, abone olmayı unutmayın.